O çok iyi oluyor. Her yerini kaplayacak ortasını. Oo. <laughs> Evet, Burak cheesecake hamuru yoğuruyor. İlk kez. Hayatında ilk kez.
İlk defa hamur yoğuruyor olabilirim belki.
Sen şekerpare yapmıştın.
Doğru. Bir şey diyeceğim.
De.
Nasıl?
Yoğur. Mıncık mıncık mıncıklayacaksın. Mıncıkla onu, erit.
Şu yumurtayı ne yapayım?
Onu da aşkım mıncıkla, kadına bak.
Çok iğrenç gözüküyor.
Yiyeceksin onu ya, hamur o. Aa.
Bu kadar tereyağı mı yiyeceğiz ya? Çok fazla.
Poğaçalara bir bütün giriyor, kurabiyelere.
Çok fazla. Buna biraz su girmesi lazım.
Hayır. Aslında işte unu bu şekilde ayarlı dökmek lazım. Çünkü yumurtası büyüktür kadının. Bu un ona tam gelir.
Niye öyle yapmadık?
Evet, öyle yapsaydık keşke. Ben çünkü hep aynı hata yapıyorum diye artık öyle yapmaya başlamıştım. Bugün unuttum.
<laughs> Ben kötü yapayım diye.
Sen kötü yap diye değil, unuttum.
Benim tecrübem yok hiç mutfakta.
Oo, çok iyi oluyor.
Bir şey diyeyim mi?
De.
Bazıları toparlanmıyor.
Toparlanır. Al.
Dışarı kaçınca misafir mi geliyordu?
Aynen. Misafir gelecek zaten. Akşam komşularımız gelecek. Şimdi bunu yaptıktan sonra 20 dakika streçe saracağız. Streç filme dolaba koyacağız. Buzluğa değil, dolaba koyacağız. Toparlanacak. Biz o arada kuarklı süzme yoğurtlu içini yapacağız, sosunu. Cheesecake'i çok severim. Bak yine ağzım sulandı.
Kenarından aktı.
<laughs> Şuradan
Bir süre var mı? Kaç dakika yoğuruyoruz böyle?
toparlayacaksın ama gerçekten güzel oldu bak. Ben yaparken bu kadar güzel olmuyor.
Hiç emin değilim.
Bundan sonra sen de.
Çünkü çok yormadı beni. Bu kadar basit olmaması lazım.
Bu kadar basit. Cheesecake hamuru incecik bir şey.
Niye hava atıyorsunuz ki o kadar o zaman bir cheesecake yapınca?
Bak ya. Nasıl bakalım?
Çok sert olmaya başladı.
Bence çok iyi. Şu ellerindekini de güzelce temizle, hamurunu topla. Orada bir parça. Onun günahı ne?
Hayır, ben daha bitmedi ki.
Şu ellerindekini de
Alacağım alacağım da. Bu böyle atınca mesela nasıl olmaz? Öyle bir şey var mı?
<laughs> çiğ köfte.
Tavana.
Hayır hayır. Evet Burak'cığım. <laughs> Ne düşünüyorsun?
Yani hiçbir fikrim yok ki.
Nasılsın?
Mesela iyisi nasıl, bu nasıl mesela? Hiçbir fikrim yok.
Bence var mükemmel.
Peki sıkayım mı? Toparlayayım mı? Ne yapayım?
<laughs> Yoğur işte, koy şuraya bir yumruk yumruk gir şöyle.
Biraz daha mı? Yumruk yumruk. Tam tam.
Ya öyle değil canım, şöyle eze eze mesela. Bence oldu o ya.
Çok sert bir yumruk vurayım.
Ya vurma vurma, elin acır. Tamam.
Nasıl vurdum?
Şimdi <laughs> erkeklerin güç gösteri. Al bakalım, streç filme sar.
Tamam. Koyarken dolaba nasıl olması lazım?
Evet, streç filme sarıyoruz.
Böyle dursun mu?
Çok iyi. Yok hayır, onu buraya getir.
He. İçinde durmayacak.
Ver bakalım.
Püf noktası mı bu?
Bu püf nokta. Her şey püf nokta bence. Tamam.
Ağzını da kapatacağız mı?
Yok, böyle alacağız, dolaba koyacağız.
Ha, bununla işimiz bitti.
Bitti. Yok yok, bitti. İyi sardım, yağ sızmaz. Geldik cheesecake <laughs> sosuna.
Cheesecake'in sosunu.
Cheesecake'imizin sosuna.
Kaç kat yani hamur, sos,
Hamur, sos, yoğurtlu bir sos.
bu kadar mı? İki aşamadan mı oluşuyor?
Bu kadar. Ha bir de en son üzerine isteyen limonlu sos yapar, isteyen vişneli istiyoruz.
Biz istiyoruz mu?
Ben meyveleri çıkardım buzluktan. Şöyle bir meyvem vardı, orman meyveli.
Zorlaştırıyorum biraz sanki.
Hayır.
Ben yapıyorum diye.
<laughs> Hadi <laughs> fişi takalım. Dedin ya çok kolaymış falan filan. 1 kilo kuark. Bak.
Bunu sıyırayım mı?
Sıyır. Dilinle. <laughs> Hadi bakalım geç. Şunu önüne alabilirsin istiyorsan.
Çok saçma ki bu gelmiyor.
Ver, boş ver. Cimrilik yapmayalım. Ben asistan gibi oldum.
500 gram kuark.
1 kilo. Ama insan da bunu böyle atamıyor. Ben böyle bir tane video gördüm Instagram'da. Şimdi çocuk yoğurdu, meyveli yoğurdu açıyor. Tam böyle atacak. Anne öbür odadan <laughs> koşarak geliyor. Şöyle yapıyor. <laughs>
Yalan.
Sonra diyor.
Bu da çok fazla.
Bu ne?
Hayır, sıyıracağım da. Bir şey diyeyim mi?
De.
Çok saçma. Yani 1 kilo.
Neden? Ama bunun işi özü o ya zaten. Kek yemek değil yani. Aslında San Sebastian gibi peynir, yoğurt.
Bir de çok riskli tarifler seçmişsin. Bizim fırınımız bu tür tariflere uygun değil. Çok hızlı pişiriyor.
İşte o yüzden çok düşük dereceye ayarlayıp üzerini tepsiyle örtüp
Bunun yavaş yavaş pişmesi gerekiyor bunun.
tabii 40 dakika. Benimki 5 dakikada yakar bunu da çok düşüğe ayarlayacağız.
Bizimki 10 dakikada pişirir. O yüzden
Bazen ona rağmen yakıyor da kontrollü bir şekilde.
çok riskli tarifler.
<laughs> Burak diyorum sen de dahil ol videolarıma. Yok, yok, bugün zor gönlünü yaptım.
Hayır, ben normal tariflerde varım da gözümü, kulağımı, <laughs> ağzımı bağlamam. Evet.
Dedim ki gözlerimi kapatalım, hani o meşhur ya, meşhur o videoyu yapalım dedim, onu da istemedi.
Nine.
Seninkini bağlamayacaktım, ben bağlayacaktım. Çünkü benim için gözü açıkken bir şey yapmak çok kolay. O yüzden gözümü kapatalım, değişiklik olsun. <laughs> Onu da yapabildiğimi görün diye.
Hadi.
Evet.
Ne oldu?
Başka ne koyacağız?
Sıyır. Şimdi 4 tane yumurtayı haldır haldır dördünü de koymayacağız. Bir tane bir koyacağız, yedireceğiz. Bir tane bir koyacağız, yedireceğiz.
Tarifte haldır haldır diyor mu? Haldır haldır koymayın diyor mu?
Haldır şaldır. Bak şimdi ne yapıyoruz Burak'cığım? Yumurtalarını kır şuna.
Hepsini mi?
Ayrıl gel onlardan.
4 tane yumurtayı.
Evet kır. Ona değil ha.
Biliyorum. Tek elle kırabilenler var biliyor musun?
Ben de yapacağım.
Bak.
Bakacağım.
Bak sol elimi hiç kullanmıyorum cebimde. İzle. Hiç olmayacak. Huhu.
Helal olsun.
Hiç kabuk düşürmeden mükemmel kırdım.
Getir. Ben de denemek istiyorum.
Sen yapamayacaksın.
Benim neyim eksik? <laughs> Neden olmasın? <laughs> Çık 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 çık.
Arttırıyorum. Gözüm kapalı.
Hayır. <laughs>
Neyse şımarmayalım. Normal kıralım. 3
4.
4.
Evet.
Çok güzel.
Al arkaya.
Hayır, yıkamak önemli değil de her defasında bir de siliyoruz elimizi ya. O biraz sinir bozucu.
Evet. <laughs> Yoruyor. Çırpıcının şeyini al robotun. Şu. Heh, aynen o.
Hazırladın mı onu da?
Ha? Yok hatırlamadım vallahi. Onu unutmuşum.
Buna bir şey olması gerekiyordu burada.
İşte ben onu sanırım çöplerin arasına atmışım. Yok artık öyle bir şey.
Böyle bir şeyimiz yok.
<laughs> Artık yok. Tamam şimdi tak bunu yerine.
Önce bence takmalıyım.
Doğru. Olur ama neyse.
Çilek yetecek mi?
Evet. Heh.
Etti vallahi. Bir şey diyeceğim.
De.
Yumurta koymuyoruz mu daha?
Koyacağız.
Şimdi mi?
Bir tanesini koy mesela. Koy. Aç bir makine.
Beyazından da biraz koyayım mı?
Koy.
Ne kadar?
Çok önemli değil aşkım ya. Hadi aç artık şu makineyi. Çatlayacağım şimdi.
Biraz sabırsız mısın? Şş. Bire mi?
1, 2, 3, 3. 3, 3. 4 de olur. Evet.
Haldır haldır yapmadık değil mi? Yumurtaları.
Aldır aldır yumurtaları atmıyorsunuz. Tek tek. Ben bir gün bu makineyi bozdum bunu.
Neden?
2 kilo undan lahmacun yapmaya kalktım. Tabii ısındı, dişliler plastik olduğu için erimiş. Şimdi sert hamurlarda maalesef yoğurmuyor. Böyle yumuşakları anca.
Yağı hiç kullanmadık.
Bence kullanacağız. Buna girecek işte.
Sütü de kullanmadık.
Hepsi girecek, buna girecek sosa.
2 litre süt mü?
Hayır, bir su bardağı da bu çok az. Şimdi bence atabiliriz bir tanesini. Oo, beyazıyla geldi. Tamam. At bence bir yumurta daha.
Nurhan kafasına göre tarif yaptığı için yarıda tarifi bir daha bakalım dedik.
Hiç de kafama göre değil.
Aa, ne gördük?
Kadın her şeyi koymuş. <laughs> Bir su bardağı sıvı yağ.
Ha.
Hiçbir şey için geç değil.
Başta. Aynen, ne olacak ki?
Ne var ki?
Aa, bir şey oldu.
Sen komple söktün.
Hepsi çıktı.
Komplo. Şimdi bak bu kadının su bardağı. <laughs> Aşağı şu an yağ mı iniyor?
Aa.
Halıya. Bir de bana suç atar hep var ya, sakarım sakarım diye. Her yeri yağ yaptı sevgili seyirciler. Pudingler, halı. Halıya gidiyor mu? Vallahi altında tahta olmasa halıya gidiyormuş. Bu sakarlıkları <laughs> genelde ben yaparım sevgili seyirciler. Ama bu sefer...
Hayır, şişenin kapağını açarken baştan tamamen elimde kalması şişenin suçuydu. Benim suçum yok.
Sonra ne oldu?
Bastırdım. Bir su bardağı sıvı yağ.
Her yer yağlı yağlı. Oo!
Bir şey olmaz.
<laughs> Neyse değme çok.
Kapak kapandı.
Oo, sen de iyice en küçük su bardağını almışsın. Hayat şaşırtır hep zaten. Hadi bakalım Burki, ver şunu.
Ya
Bana bak. Sinirleniyorum.
damarlarım tıkandı şu an. Yaparken tıkandı. Bir su bardağı süt.
Bak sağ sol sağ sol yapacaksın onu. Bak şöyle. Gördün mü? Şöyle.
Şu normal ölçüde bir su bardağı ama bu Nermin'in ölçüsü. <laughs> Ah Nermin'e.
Ne kadarmış bir su bardağı?
Bir su bardağı şeker.
Bol tatlıcı olsun koy. Tamam tamam abartma.
Bu da benden. Aşkım kadar şeker.
O kadarcık mı?
Bir kaşık fazla.
<laughs>
Ne var şimdi içinde? Tüm malzemeleri koyduk. Yumurtaları da koyduk. 2 paket de
Vanilyalı puding, şekersiz oluyor bu. Başına buyruk, duyguları savruk.
vanilya şekeri. Vanilin şeker.
Tamam, bu hazır. Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Anlat bana. Bilgilendir beni.
Şimdi hamurunu bunun iki şeyin arasına alıp merdaneyle kelepçeli kalıbının büyüklüğü kadar açıyorsun. Tam ortalı ki dışarı taşmasın. Nasıl tedirgin ediyorum.
Ortalamazsan taşar, mahvolur.
Un, un. Bana un vermedin.
Aa, un.
Nuruş, sabote ediyorsun tarifimi. Kağıda da atmış. Onu da söylemedin.
Tamam atalım. Kaldır.
Ya Nuruş kötü olacak, sonra kötü yaptın diyeceksin.
Al sana bol bol. Hadi al.
At.
Bak kendimi tam olarak şöyle şey yapmak istiyorum. Un.
Açıyorum. Niye olmuyor?
Olur olur. Ay birinin yapması ne güzel ya. Birinin yapması ve düşünsene sen bunu yapacaksın, ben de geleceğim yiyeceğim hazır.
Hamur açmaya yeni bir teknik getirdim mi?
Ortadan
Bak.
getirdim valla. Ortadan dışa doğru.
Niye iki elle yaparlar ki? Çok saçma.
Burak mutfakta gerçekten iyidir.
Çok.
Hikayelerini anlatalım mı? Her gittiğimiz yerde arkadaşlarımıza anlatıyoruz.
Ne hikaye?
Bir gün ben çalışıyorum. Üstteki komşularımız kursta, Almanca kursunda. Burak da aslında çalışıyor muydun? Kursun mu vardı? Ama o gün boştu, evdeydi. Hepimize mesaj geldi işteyken, kurstayken. Dedi ki bugün paçanga böreği yaptım. Herkes öğlen bize gelsin, biz de yiyoruz. Bir geldik böyle paçanga böreği gerçekten o kadar güzel olmuş ki. Hiç aklımızdan <laughs> çıkmadı yani.
Mükemmel paçanga böreği yaparım.
Ondan sonra bir hikayesi daha var. Bir gün sahurdaydık. Sahuru yaptık. Dedi ki ben dedi bir fasulye ıslayayım. Komşulara da haber edelim. Yarın iftarı burada yapalım. Gece mesaj attı arkadaşlara, komşumuz hem arkadaşımız. Dedi ki ben fasulye ısladım. Yarın bir de yanına pilav yaparım. Biz de iftar yaparız. <laughs> Onlar da çok şaşırmış. Nurhan abla dese neyse de senden gelince böyle çok şaşırdık diye. Al bunu. Alıyoruz.
Of, çok güzel yapmamış mıyım? Fırınımıza güvenemiyoruz.
O yüzden altını üstünü alüminyum folyo ile korumaya alacağız arkadaşlar.
Bizim fırınımız maalesef çok yüksek ateşte pişiriyor. Ne olursa olsun. Dolayısıyla biz çeyiz bohçası gibi.
Biraz benim gibi aceleci. Şöyle onun bir altı.
Orta. Buraya.
Evet.
Bebekler gibi koruduk. Yani alttan üstten yanmasın diye.
Şimdi sosa geçiyoruz.
Üçüncü kademe.
Üçüncü kademe.
1 ve 2'de mükemmeldim diyebilir miyiz?
Çok iyiydin.
Çok iyiydim.
Bence artık sen yapmalısın cheesecake'leri. O kadar iyiydin.
Burada ne var?
O orman meyvesi.
Buzluk.
Şöyle bir avuç orman meyvesi. Buzluk.
Marketin buzluk bölümünden aldığımız dondurulmuş karışık orman meyveleri.
Evet.
Kırmızı ne varsa.
Aman ekşi.
Ekşi kırmızı.
Ay ağzım sulandı. Ay
Ekşili kırmızı ne varsa koyduk.
Aynen. Hadi.
Koymadık da aldık.
Şey yap şimdi.
Ne bu?
Nişasta koy. Al. Bir çay bardağı suda. Buyurun efendim.
Bir çay bardağı su.
Bardağı suda nişastamızı eritelim.
Ilık, soğuk.
Soğuk.
Ilık oldu. Bir şey olur mu?
Ilık var, hiç fark etmez. Kaç yemek kaşığı? 2 yemek kaşığı.
Tepeleme mi, silme mi?
Mısır nişastası mı? Artık ne nişastasıysa. Ne varsa onu yapın. Bence iyi. Bunu açalım. Tel çırpıcı da vardı. 5 yemek kaşığı şeker diyor ya. Vay be.
İçine ne attık?
Neyin?
Cheesecake'te de bir sürü şeker var ya.
Ama bu sos. Şimdi bir de ekşi ya.
Açıldı mı?
Bence açılmıştır.
5 yemek kaşığı.
5 yemek kaşığı diyor.
Bence çok fazla.
Bence sen koy. Bir de vanilya koyacakmışız.
1. Zuka. Şeker. 3. 3 mü oldu?
4. Kaç oldu? <laughs> Sen 3, ben 4.
4. Bu da 5 değil mi?
Bol tatlıcı olsun.
5.
Koy tatlıcı olsun.
Bir de zuka. Onu da mı?
Bir de vanilin.
Allah Allah.
Ya o vanilya kokusu her şeyde olacak. Dök.
Bu biraz aceleye gelen bir tarif oldu sanki.
Hayır hiç de acele değil.
Diğerlerine çok özendik.
Bu sos ya, bir şey yok bunda.
Ya en önemli yeri sostu. Bunun dibinde kaldı ya biraz.
Al şununla sıyır şekeri. Ver o çatalı.
Yani en önemli yerini çok baştan sağma yaptık ya.
Hiç de öyle yapmadık.
Hiç bakmadım bile tarife.
Mı?
Altını açayım mı?
<laughs> Herhalde.
Hayır.
Neyi bekliyorsun?
Bir şey diyeceğim. Bu meyveler eriyecek mi?
Blender'dan geçeceğiz.
Ne?
Zaten eriyecek de.
Hangi aşamada?
Bitince yaparız.
Bir tanecik şey mi koymuşlar?
Çilek. Ona bir tane kalmış. Ve Burak cheesecake'i çok da sevmiyor.
Hiç sevmiyorum. En sevmediğim tatlılardan biri olabilir.
Ben çok seviyorum. Sosumuz hazır. Blender'dan geçiriyoruz.
Böyle bir kıvam alması gerekiyor herhalde. Değil mi?
Evet tabii nişastalı mis gibi.
Sıçrar mı?
Ve sosu cheesecake'le buluşturuyoruz. Sonra da dolaba uğurluyoruz. Yarın tadarız artık bugün.
Çok meşakkatli bir kekmiş. Gece oldu. <laughs> Uykumuz geldi.
<laughs> Hala yiyemedik. Bugün yiyemedik.
Niye yiyemedik? Çünkü
Çok geç soğuyor.
evet, soğumasını bekledik. O biraz oturmuş, güzel olmuş.
Tabii ki.
Bir de yarına kadar. Böyle kaşıkla mı dökeyim?
Yo, hepsini devir. Ortasında birikecek zaten.
Şöyle gezdirerek mi?
Canı nasıl istiyorsa zaten her yerini kaplayacak o ortasını. Of of of.
Çok güzel döküyor.
Ben şimdi sabırsızlanırım ya öğlene eve gelene kadar. Ne öğlene, bir de seni beklemek zorundayım. Ben tadabilir miyim sen gelmeden?
Hayır. Birlikte tadacağız.
Bir yayacağım mı sonra ben bunu?
Tabii şöyle bir düzleyiverirsin. Sen de benimle aynı şeyi mi düşünüyorsun?
Sıyıracağız.
Evet. <laughs> Çok da sıyırma.
Çok da çok da tabanında.
<laughs>
Eskiden öyleydi ya. Puding yapardık.
Tabii kek. Annemiz kek yapardı. Çiğ yumurta demez yalardık.
Keki yalamışlığım yok da.
Kek yaptıktan sonra.
Anneme de buradan selam olsun. Madem andık.
<laughs> Canımız anamız.
Annelerimiz. Puding yapardı annem. Onun dibi biraz tutardı. Derdik onu sıyırma.
Of.
Of, en güzel yeri o pudinglerin.
Of. Belki de biz yanıksı dondurmayı o yüzden çok seviyoruz. Ne diyorsun?
Değil mi? Annelerimizi mi hatırlatıyor acaba?
Herhalde.
Çok güzel yaptım değil mi?
Kesinlikle. Tamam.
Evet.
Eline sağlık. Vallahi ben uyuyamam bugün. Yarın çalışamam. Ne yapacağım bilmem. <laughs> Afiyet olsun. Güzel mi?
İyi geceler.
Baldan tatlı diyeceksin sen de.
Baldan geç oldu. Çok geç oldu.
Evet, artık yatıyoruz.
Yarın.
Cheesecake böyle bir şey. Burak'cığım, ne oldu, kolay diyordun?
Yarın. Kolay. Yarın tadım için tekrar video çekeriz.
Görüşürüz.
İyi geceler. İlk defa cheesecake yaptım. Çok heyecanlıyım. İçi nasıl? Dün pişirdik. Bir gece dolapta kaldı. Güzel görünüyor. Sosunu da koyduk. Şimdi keseceğiz.
Heyecanla bekliyoruz.
Bakalım. Evet. Bakalım cheesecake'imiz nasıl olmuş.
En sevdiğim an. Oo, <laughs> çok iyi. Ağzımın suyu aktı yine.
Şöyle sosundan da.
Önce ben mi?
Evet.
Allah, çok heyecanlıyım.
Gerçekten mi?
Çok güzel.
Bismillah. Bakalım.
Muhteşem olmuş.
<laughs>
Bir tane ver bakayım.
Oha, çok iyi. Cheesecake yaptım.
Efsane olmuş.
Bize afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.